Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Weekend oynuyoruz yine. Villaya gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir maç yaparız. Güzel bir killer alırız arkadaşlar. Çok uzun zaman da oynamıyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel oyun olur diyoruz. Umut ediyoruz inşallah Allah'ın izniyle. Bu arada Weekend gelmiş. Kaldırılmıştı. YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Menis gelen giden var Menis'im.
Yok.
Ali abi
İkili geldi, ikili geldi.
Ha geldiler.
Silaha, direkt silaha indi inmez silaha. Sana vuruyorlar.
Aynen.
Aşağıda da var adamlar. Aşağıda adamlar var. Bunu halletmemiz lazım.
Dışarıda da.
Abi.
Beni götürdü.
Ben çatıda pusuyorum.
Bu da gitti. Tamamdır. Sen pus oradan çıkma.
Awesome.
Çatın. Burada çıkmayın.
Thank you. Okay.
Gidersin.
Nerede adamlar?
Enes abi.
Efendim.
Bekleyin,
Dışarıdalar ya.
Silah getirsenize bana.
susun.
Aa, silah getirin bana.
Aa gördüm gördüm.
Nerede abi?
O koş koş ilerideler koş. Bir kişi.
Watch out!
Mısınız abi siz?
Marked a location.
Tamam, ikinciyi de aldım. Burada burada burada. Burada vurun lan. Ulan kaldır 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 kaldır. Hah. Eyvallah kardeşim. Gidiyordum vallahi ahirete kardeşlerim. Ya nasıl ya?
İşte bu.
Tamam.
Awesome.
Abi ben burada pusuyorum çatıda.
Ne?
Abi 7 abi. Abi.
Şey yap aynen.
Bana mermi getirin.
Silah lazım.
Bekle bekle, buraları temizleyeyim, geliyorum. Geldim geldim geldim.
Abi.
Ha.
Silah lazım bana, silahım yok.
Ne bak lan çok orijinal gibi. Hoş.
Bu orijinaliydi ya vurdum.
Müslüm abi sen kaç yaşındasın?
Vurduğum orijinaliydi. Dur konuşayım burada.
Efendim?
Kaç yaşındasın? Kaç?
Bekle.
10, 10, 10.
19.
Kanka YouTube'a çekiyorum kanka. V12 Ali'yi takip et. YouTube kanalında olacak bu video. V12 Ali'yi takip et. Tamam mı canım? YouTube'a çekiyorum.
Tamam tamam.
Tamam mı? V12 Ali kardeşim.
Tamam.
Takip et beni kanaldan canım. Vallahi vurma istemedim.
Tamam.
Arkadaşın yok mu? Gelsin kaldırsın. Bekleyin, vurmayın. Arkadaşın var mı kanka? Tam vurun. Ha dur dur dur. Arkadaşın var mı? Tamam. Neyse. Yok mu ya şey? Kit mit yok mu ya? Burayı temizledim arkadaşlar.
Vallahi ben de bak. Abi 10 tane.
Bomba attı.
Allah ben atmadım abi.
Kim attı?
Ben atmadım, ben daha yeni geliyorum.
<laughs> Cinler attı ya. Cinler mi attı? <laughs> Kim attı cidden ya?
Vallahi ben atmadım.
Ne oluyor ya?
<laughs> Şey
Bende bomba bile yok.
ya Enis senin işin kardeşim bu vallahi. Aha. Gel kaldır ya, gel kaldır ya Allah'ım ya.
Allah.
<laughs>
Ya Enes abi.
Ya kardeşim ne yapıyor bu ya? <laughs> E, Kit yok mu kit?
Awesome.
Al şimdi kit de yok. Bir takım gelse öldük.
Vallahi.
Ha, ne yapıyor ya bu?
Awesome.
Enes abi ne yaptın ya?
Aynen ya, ne yaptın ya?
Kit de yok.
Arkadaşlar şimdi hadi gidelim araba bulalım. Baskın yapalım. Droplar kovalayalım arkadaşlar.
Okay.
Kimin kaç kili var?
Benim ben cam
5 kilim var benim.
kaç kilo var abi?
5.
Oha ne ara topladın? Benim daha bir var.
Geliyorum abi.
Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Dur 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 dur. Burada dur. Adamlar bot değil ha. Bot taklidi yapıyor.
Çok kasıyor ya. Çok kasıyor ya.
Bekle.
Marked a location.
Aynen öyle dur. Ben de aynısını. Toplayın ha.
Telefonum ya.
Ya nasıl kaçıyor ya bu?
Abi Mi5 Mi5.
Ne?
En eski markalardan bir tanesi.
Awesome.
Kit yapmış ya. Allah razı olsun.
Mesela valla bütün yedim.
Bombayı alın bomba. Bomba lazım olacak.
Bize bir şey yapmadı ki.
Kitiniz yok mu? Vereyim bandaj. Allah'ım bandaj vereyim.
Yok.
Enis yapma onu. Bak kitim yok. Hadi gidelim arabayla. Nerede araba?
Abi.
Araba nerede arkadaşlar?
556 var mı?
Yok, 7.62 var kanka. Ya yapma işte. Kit yok kardeşim, kit. Araba nerede kanka? Ha tamam burada. Gelin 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 gelin, drop'a gidiyoruz. Nereye attı drop'u?
762 762 olan bana atabilir mi?
Tamam gel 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 gel. Çok yok ya vallahi çok yok.
Benim valla 50 var ya. Ne yaptım ben?
Ya kardeşim Enis.
Numara hadi. Gel.
Binin binin binin, drop'a gidiyoruz. Yahu silahı alın elinize kardeşim, şimdi adamlar gelecek. Etrafa iyi bakın. Enis arabadan in.
Öyle ya.
Buraya bir bakın kardeşim. Kit mit var mı? Şimdi oradan araba bul Enis. Kendin gel yine. Hadi gelin arkadaşlar.
I'm out. Need ammo.
Ben
2 numara bin.
iki numara.
I'm out. Need ammo.
Buraya bakın, buraya bak. Ha 8x buldum la.
Aa buldum abi ki.
Buldun mu? 8x buldum. Keskin nişancısı olan varsa vereyim. Benzin alsanız da biriniz benzin alsanız da şuradan.
I'm out. Need ammo. Watch out.
Şuradan benzin alın. Çabuk olun, drop geliyor.
I'm out.
Drop'a basıyorum.
Need ammo. I'm out.
Ya ben şu anda
Need ammo.
Ya mermi yok. 58 tane var. Gel gel gel, drop iniyor. Hadi.
ben
Bin bin bin, adam var. Şuralarda adam var.
gene ya.
Bırak şuraya.
Drop nereye düştü? Drop nereye düştü arkadaşlar?
Bilmiyorum ki abi bizde.
Okay.
Burada galiba sağ solda.
Benzin bassanıza ya.
Watch out.
Benzin basın.
Bende yoktu abi.
I'm out. Need ammo.
Groza var.
I'm out. Need ammo.
Araç gidiyor.
Sür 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 sür. Aldım onu. Cana baksana ya.
Abi 6 buldum. Her şeyi buldum ya.
Patlatmayın arabayı. Niye patlatıyorsunuz?
Abi yapabileceğim mi?
İki numara orada araç var, onu gel al gel. Durur ya.
Benzin yok.
O zaman araç değil.
Abi abi sende 5 var mı?
Drop geliyor. Benzin ikinci katta var. Dur alayım. Hemen drop'a gidiyoruz. Drop'u kes, nereye atıyor? Araba buradaydı değil mi arkadaşlar? Ha, şurada tamam.
Abi şey
Drop 185'e atıyor.
yola bak ne bilmiyorum.
Bir
Tek gidiyorum basmaya.
Niye? Ya abi niye gitti? Öldü.
Gelmiyorsunuz.